Merhaba arkadaşlar, Kit PvP'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Evet, bu yeni bir seri. Yanımda Piç Mehmet Ali var yine.
Benim yanımda piç, adı neydi lan senin?
Ya
Bekir var. Lan bu
Tufan amına koyayım. Hadi atla oradan, atla oradan da oyuna başlanıyor. Hey arkan, arkan.
adım Bekir mi Tufan mı senin?
İkisini de kullanabilirsin.
Gel atlayak hacı.
Hülo.
Aynen amına koyayım. Of, saraya uçtum abi ben.
Hadi gel Pampa, şunu keselim hadi. Ha, Pampa neredesin?
Buradayım hacı. Sikek şunu gel.
Aa, neredesin? Arkanda piç var, arkanda piç. Sen neredesin?
Buradayım, adamı okluyorum şu an ben amına ok atıyorum.
Aa gördüm gördüm.
Gel lan buraya orospu çocuğu gel, ananı siktim senin gel.
Kafirim bu.
Niye kaçıyorsun ibne?
Ananı siktiğim liseli.
Ananı amını sikim, adam bana kritik vurdu orospu çocuğu. Ananı amını sikim. Arkadaşlar bu arada oyunda iksirle kendinize can verebiliyorsunuz.
Siz kime vuruyorsunuz lan? Siz Mardin'le Bekir'e mi çarptınız? Başınıza bela aldınız.
Siz Bekir ve kankasına mı yaptınız orospu çocukları?
Beni niye yakıyorsun piç?
<laughs> Amını siktim piçi kaçıyor ya. Orospu çocuğu kaçma ibne.
Kafir, kafir vurdum.
Bu serverde herkes bizi takım sanıyor ha kardeş.
Oğlum bu kadar kasan bir bilgisayarla adamı vurdum ya okla.
Herkes bizi tanıyor ha.
Kendi kendime.
Bekir herkes bizi tanıyor amına koyayım.
Sen... O yaman.
Of adam siktim.
Ölüyor. Abi oyun kasmasa ben çok iyi oynarım.
Helal amına. Ölüyorum amına sikim.
O yaman.
Ölüyorum amına koyayım. Ölme orospu çocuğu ölme. O karıyın amına koyayım ölme. Ha siktim.
Öldürdüm piçi.
Ben siktim lan.
Gel gel can atacağım, gel gel.
Atma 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 atma.
Ama atmayacağım. Yerden can iksirlerini alalım. Oha, envanterim can iksiriyle doldu.
Oo yemin et vallahi ama.
Yani tamam, tamamen dolmadı da hani doldu olacak.
Tamam biliyoruz amına koyayım.
Sen beni koru sen. Sen beni koru.
Hadi ok fazla can götürmüyor Allah sana yoksa ebemizi sikerlerdi bunlar.
İyi.
Gel lan koş koş. Bak iki tane yalan.
Koş Joker koş kulaklara abi.
Ne?
Neyse bir şey yok, devam et.
Götüne ok mu attım?
Evet, götümü ok attın.
<laughs> Yürü yürü amına yürü lan.
Hadi takip et beni o zaman.
Tamam.
Köyde bekleyelim. Köy sağlam.
Hız iksiri bastım kendime. Uçuyorum ha uçuyorum.
Bende de var hız iksiri artist.
Eğleniyorum yük.
Kopu yük mü?
Kopyuruk.
Kopuyor ya pampa.
Kürdo kürdo. <laughs>
<laughs> Sıçsaydın. Dur lan, sana yumruk atabileceğim mi?
Lan ne vuruyorsun amına koyayım?
Motherfucker. Yumruk yumruğa hadi hadi bitch.
Lan yürü git lan.
Oy, şimdi kılıçla vuracak, kaçın.
Yürü yürü yürü. O elmas lan. Lan ne vuruyorsun?
Ay suya gir.
Ha, amına koyayım senin ben.
Beni takip et hadi.
Bekle amına koyayım ya. Senin amına koyayım be. Lan bak vurma.
Hadi AQ gel.
Geliyorum.
Golden Apple acayip lan.
Golden Apple hayat kurtarır. Arabaya binmeden önce Golden Apple'ınızı takın.
<laughs> Hayatınız Golden Apple kadar küçüktür.
Come on, come on. Yine zenciye bağladım ben. Neyse hadi gidelim.
Yürü yürü amına koyayım. Aa buradalar, gel beni takip et bak.
Neredesin?
İzleyenler macera istiyor, come on. Yürü lan, savaş mı istiyorsunuz, come on. Gelme o karının amına.
Savaş mı? Abi bana niye bu?
<laughs>
Abi siktir git ya.
Arılıyorum arılıyorum amına koyayım. Lan suya girmem lazım. Ananın amını sikeyim.
Ama mevzudan çık, amık amık ortadan çık. Sana çakarlar.
Mevzu var dediler, gel. Ananı sikeyim ben ya.
Abi bana atarlandılar ya. Öldün mü?
Öldüm.
Abi adam rip.
Arkadaşlar bu arada can basabiliyorsunuz kendinize.
Abi ben rip oldum. Rip. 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 Ben muhteşem kiti şey yapıyorum kanka. Aşağı IP atarız. Tabii arkadaş unutmazsa atarız yani.
Aşağı IP atar.
Play.minlc.com ben yine söyleyeyim de.
Çok iyi bir server amına. Gel lan gel mal gel.
Ay gel hadi. Bir sürü mini game var la. Atla hülo.
Gel bak. Gel buradan amına koyayım.
Hülo.
Nereden atladın sen mal?
Fark etmez amına koyayım. Nereden atlarsan atladın.
Amına koyayım.
Hülo.
Sana da attım amına koyayım lan.
Come here motherfucker.
Ananın amını sikeyim, bir bana alıyor. Orospu çocuğu ananın amını sikeyim.
Bir tane motherfucker ok atıyor herkese.
Orospu çocuğu.
Lego var. Aa sen şu orada bir tane büyük bir mevzu var, orada mısın?
Evet kardeş beni sikiyorlar şu an amına koyayım.
Ha çakıyorlar bildiğin. Abi kaç.
Aynen amını sikeyim öldüm ha. Götüme vurdular.
Kaç dedim ben sana.
Ne biçim arkadaşsın?
Abi adamın adı Hülo.
Yardım etmiyor.
Hülo 22 idi adamın adı.
Hı?
Abi ben zincir setle aşağı atlıyorum. Çünkü diğerlerini alamıyorum.
Ben de atla hülo.
Zamanım yok. Atladım. Arkandan atladım.
Adamın adı Kevin Games. Onun amına koyayım.
Arkandayım, bana vurma.
Hatırladın mı lan doktoru? Doktor bize sikiyordu ya.
Atlıkken kovboy sen miydin kardeş?
Sen bize mi artı sanıyordun lan? Demir setli pezevenk.
Siz Mardinli Bekir'e mi çattınız? Başınıza büyük aldınız.
Mardinli Bekir'iz lan biz.
Az siktir ölüyor.
<laughs> Adam Mardinli Bekir ya. Koş koş amına koydum, koş onun ben.
Koş Joker koş, kulaklara kulaklara. What the fuck?
La biz proyuz lo amına koydumun bebeleri. Kestim lan piçi.
Arkamda.
Benim de arkamdalar amına koyayım. <laughs> Lan nasıl belaya bıraktın sen?
Geber amına koyayım, ben kaçtım.
Amına koyayım.
Tamam geliyorum geliyorum, korkma. Oğlum bana çaktılar. Siz Mardinli Mehmet Ali'ye mi çattınız? Başınıza büyük bela aldınız. <laughs>
Aa peşimi bıraktılar amına koydum malları.
Abi ben de aldım çünkü peşini ben kurtardım piç.
Peşini ben mi kurtardım? <laughs> Kurduğun cümleyi sikim senin.
Kıçını kurtardım motherfucker.
Peşini ben kurtardım.
Aynı fikirdeyim. Kendi kuracağım cümleyi sikeyim, pardon abi. Abi pardon, atarlanacaktım değil mi ben?
Siz Mardin'in seslerine mi çattınız?
Atarlanmadım.
Bana çok çok büyük bir bela aldınız. Amına koyayım hastayım. Bir sikimi de söyleyeyim.
Hayır hayır. Siz Mardinli Mehmet Ali'ye mi çarptınız? Başınıza çok büyük bela aldınız.
Bak analların amına koymaya geliyorum ha. Amına koymaya geliyorum ha.
O yerde diyorlar.
Amına koymaya geliyorum ha. Ama ananı sikim sikti ben piç.
Siz Mardinli Bekir abiye mi çarptınız?
Abi pardon. Amını sikim ya öldüm.
Başınıza büyük bela aldınız.
Bekir Reis. Bacın sikem, bacın sikem diyen
Ben reisim. Ben reis olduğumu bilin yeter.
Bekir Reis. Bacını sikem.
Ben de senin kardeş.
Mal. Bilmiyor musun sen Bekir Reis'i?
Biliyorum.
Bacın sikem diyen çocuk.
Biliyorum. Sen VS mi atıyorsun?
Yo. Spamdayım gel lan.
Abi iki tane Iron setli VS atıyordu Diamond kılıçla. Gittim aralarına bir daldım, ikisini de öldürdüm.
Ben de birinin üstüne uçtum şu an. Ananı sikim nasıl?
Mardinli Bekir'e mi çattınız? Başınıza büyük bir bela aldınız. Gebereceksiniz. Damage indicators. Oha, adam yanarak öldü. Adam yanarak öldü. Rip.
Ya ananı sikim ya. Adamlar beni nasıl yakıyor lan? Ölsene şunu amına koyayım.
Abi ellerinde yakmalı kılıç var. Neyin kafasını yaşıyorsun sen?
Yakmalı kılıç mı?
Abi demir kılıç yakıyor. Yakma özelliği var demirli kılıcın.
La ben o zaman demirle kalacağım.
Demirli kılıç.
Demirle de alacağım acı.
Hayır bak bir tane demirle vurup geri diamond'la dal. Diamond çünkü vuruş mesafesi damage'i daha fazla vurduğundan dolayı.
Yakıyor piç.
Bekir abiye mi çattınız? Başınıza büyük bela aldınız. Ananı siktim liseli. Kaç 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 kaç. Liseli benim elime verdi evet. Spawn'a geliyor. Aşağı atlama yerine geleyim mi?
Spamdayım ben.
Aşağı atlama yerinde misin?
Spamdayım amına koyayım spamdayım.
Beyler ne çekelim bize aşağı yazın ya. Ne çekeceğimizi bilmiyoruz. Aa ben de arkandan atladım.
Aklıma kötü kötü şeyler geliyor amına koyayım. Şunlar deme.
Oh yeah man, büyük vs. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit.
Of of amını sikim of amını sikim.
Olay.
O karının amına koyayım çekme. O babayın amını sikim.
Çekme. Oha adam bana tek attı.
Geleyim temiz sikim ya.
Bundan sonra ne çekelim lan? Bir tane daha mini game çekelim. Videolar sana giriyor nasıl olsa. Ya abi yeter ya, spawn'da öldürüyoruz bu çocukları.
Adam rahat kendi video çekmiyor ya amına koyayım. Ne?
Spawn'da öldürüyor motherfucker'lar.
Vay anasını siktiğim madafakalar. Siz kimi spawnla öldürüyorsunuz?
Abi öldüm öldüm rip. Aşağı atlar atlamaz rip ya.
Orospunun torunları. Ne diyorum ben?
Video kaç dakika olmuş bir baksana kardeş.
Bakamayım kardeş. Benim video programı yarrağı yemiş çünkü. Hadi hadi gel atlayak.
E nasıl çekiyorsun videoyu malak?
Bilmiyorum hacı ya. Malca bir şey ya bu.
Şey, Camtasia mı kullanıyorsun?
Ne? Yok Hyper Jump 2.
Abi Hypercam kastırır ki. Sen aşağı atladın mı?
Atlamadım be abi. Atladım mal atladım.
Atla. Atla Joker atla, kulaklara kulaklara atla. Oh yeah man, Plux diye bir adam var burada. Oh yeah.
Büyük kavgadan kaçtım hacı. Oha adam elmas set lan. Full elmas set. Onları sikeyim.
Evet abi ya, adam öldürünce elmas kazanıyorlar, o elmaslarla da set yapıyorlar. Sonra onlara enç basıyorlar, sonra kılıç yapıyorlar. Sonra o kılıca da enç basıyorlar.
Tamam sus amına koyayım. Beynimi siktin lan.
Tamam abi.
Ya amını sikeyim ya.
Atla.
Kit PvP'ni de sikeyim ya. Öldüm amına koyayım ya.
Bence videoyu kapat.
Niye la?
Oğlum sıkıldım diyorum, sikeyim diyorum, mikeyim diyorum.
Yok oğlum sinirlendik. Hadi hadi.
Sikme o karıyı.
Dağılıyoruz, dağılıyoruz. Adamların amına giriyoruz. Oha adamı fırlatıyor.
Hadi aslanlarım. Bu savaş asla bitmeyecek. Muhteşem yüzyıla bağlıyoruz.
Bu savaş bitmeyecek.
Hello hello hello.
Ananıza girmeyecek.
Mehmet Ali götüne sikilmeyecek.
Lan siktir git amına koyayım. Lan geliyor lan. Gelme o karıyın amına koyayım gelme.
<laughs>
Geliyor bu çocuğu gelme. Ya amını sikim ya.
Abi gelmeyin, o karıyın amına koyayım, gelmeyin.
Lan biz amına koyayım tam oluşturmadık lan biz.
5'e 3 geliyorlar, 5. Abi adamlar Hülo'yu çekmiş bana çakıyorlar burada. Bana burada fetiş hardcore seks.
<laughs> Geliyorum hadi bekle.
Hacı öldüm öldüm. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Muhteşem kiti dizdim ama.
Ben de aynen.
Muhteşem kit ne? Muhteşem kit ne arkadaş?
Muhteşem yüzyıl.
Dur lan, muhteşem kiti açıklayayım piç. Beyler muhteşem kit burada olan tüm kitlerin hepsini satın almak diyorum. Seçerseniz ve onları bizim bildiğimiz gibi dizerseniz muhteşem kit elde etmiş olursunuz.
Beynini sikeyim ya. Sen anlatış şeklini sikeyim.
Yo. Aşağı atladım. Evet hocalar da diyordu ya. Senin anlatma şeklin.
Şimdi ben orada bir okçuluk yapayım amına koyayım.
Motherfucker, come here motherfucker.
Of of tam gözünden vurdum. Acayip mesafeden vurdum ama.
Ben senin ananı bacını karını kızını.
Bir 2 kilometre mesafeden amına koyayım. İzlersen görürsün. Of of piç.
Keşke ben de video çeksem. Benim ne hareketler yaptığımı görmen lazım.
Sen benimkini gör. İkide bir ölüyorum amına koyayım.
Abi adam hız bastı. Ha ha yazdı benden uzaklaşıp. Hız bastım. Adam ağlayan işaret yazdı aşağıya.
<laughs>
Hani şu şey var ya, smiley'nin tam tersi.
Bir bok anlamadım ama boş ver hadi.
3 tane adam birleştik. Diamond'lıya dalacağız.
O yemin et lan.
Aynen. Ama setini ben alacağım kafi. Come on, come on. Show me what you want. You motherfucker.
Zenci style'a. Hop hop hop. Oğlum Diamond da bizden kaçıyor lan. Dönse dördümüzü de alır. Hoppa Gangnam Style. Abi ye şu Golden Apple'ı.
Vay amına.
Ye şu Golden Apple'ı, o karıyı amına koyalım.
Lan takım kurak amına koyayım. Takım kurak diyorum. Sikiyorlar bizi.
İnşallah kör. Yalnız benim yemek yemem lazım kanka. Bekar hayatı yaşadığımdan dolayı.
Bekar.
Annemler sabah erkenden gidiyorlar.
Bekir.
Beni evde aç bırakıyorlar.
Bekir Bekar.
Ne var abi?
Yok bir şey amına.
Oha abi, zırhları giyemedim. Zırhları giyemedim. Zırhlar yerine iksirleri giymeye çalışıyorum.
Hadi dur lan. Spamlansın dur lan. Atlama dur, atlama dur oradayım.
Videom. Show me what you want.
Gel bak. Atla.
<laughs> Burada bir tane piç var Hülo diye.
Aynen aynen. Hülo. O piç Hülo'yu.
Abi bu kafir beni kesmişti. Lan kılıcımı yere attım.
Lan sana da alıyorum pardon amına koyayım.
Ya amına koyayım, diamond kılıcımı attım ya. Fail.
Senin beynini sikim nasıl atladın sen yere?
Q'ya bastım bildiğin. O ölüşünü gördüm kanka. 2 tane elmasım var.
Senin mi?
Aynen yerden aldım. Ya bir vurma o karıyı amına koyayım, vurma ya. Adamlar bize burada diyorlar ki pet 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 diyorlar da.
Cibili cibili şak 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 altına yediriyor kıs kıs. Hı.
Adam ezberlemiş ya.
Adama vuramıyorum lan.
6 7 çok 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 reklamı atlama, reklamı atlama.
Adam herhalde admin amına.
Gece bizim videomuz. Oo hayır Memoli.
Ver reis lan ne vuruyor?
Pardon. Motherfucker. Abi beni burada bana burada çakıyorlar. Beni burada hayal kadını yaptılar bildiğin. Öldüm.
<laughs> Ya hadi videonun sonuna gerek ya, videoyu bitirek. İlk bölüm bu kadar.
Aynen, ben de videonun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik.
10 minute. 10 minute.
Piç Bekir'le beraber bitirdik videoyu.
Bir dakika lan dur. Bu video bu serinin devamı gelecek mi lan? Aynen aşağıya yazın. Serinin devamı gelecek mi diye.
Gelecek gelecek şahı gelecek.
Geli abi, izleyicilerin fikri.
Aynen. Arkadaşlar bana
Görüyor musunuz? Bu piç sizi önemsemiyor. Ben de olmasam bu piç sizi siktir edip kendi başına video çekecek. Görüyor musunuz?
aynen arkadaşlar ya ben piçim.
Piç olduğunu da kabul ediyor, görüyorsunuz ya. Amına çaktığımın. Neyse. Ne yapalım?
Aha olta aldım amına koyayım.
Videoyu bitirelim. Videoyu bitirelim.
Oha elmas kürek aldım. Ananı sikeyim elmas kürek. <laughs>
O fail. Spawn'a gel. Şu videoyu başlattığımız yerde videoyu bitirelim.
Slash spawn yaz slash.
Bir dakika arkadaşlar lan bir sus amına koyayım, bir reklam yapacağız, bir sus lan.
Abi hadi ya. Nereye gidiyor bu?
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs>
Videoya like atın, bizi takip edin, bizi seviyorum oğlum.
Like atın, like atmadın gören sizi sevmem.
Bir dakika, sen neredesin? Bir şu videoyu başlattığımız yere gel bak. Hani
Aynen aynen. Amına F5'e basıyorum hadi. Of yürü. Ananı sikim düştüm. Ananı amına sikim düştüm.
aşağı düşüşünü gördüm. Slash spawn yaz.
Slash spam.
Abi herkes geldi yanıma suyu çömüyor ya.
Analarını siktiklerim.
Dur bir şey yazacağım aşağı. I'm bekliyorum.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ya gel gerizekalı gel bak.
Neredesin?
Ben geliyorum, bekle sen dur, ben geliyorum.
Ben videoyu başlattığımız yerde bekliyorum. Ha, come on. Evet beyler.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Bir bölüm daha sonuna geldik. Orospu Bekir'le ve Piç Bekir'le.
Motherfucker. <laughs>
Görüşürüz.